Salatalığım yok diye eksik menü olarak kabul etmelerini istemiyorum. Bu konuda insaflı davranırlarsa çok sevinirim.
Vallahi evet, şimdi ben de katılıyorum biraz Öznur'a. Evet, maalesef eksiye giriyor mu? Teknik olarak giriyor. Ama daha evvel de biz bu durumu yaşadık. Buna benzer şeyler de oldu. Eksik sayıp 3'ün altında puanlarını kullananlar da oldu. Kullanmayanlar da oldu. Tamamen sizin Öznur'un da dediği gibi vicdanınıza, insafınıza kalmış bir şey. Eğer olan ve tam eksiksiz masaları 3 vermeseydiniz bugün bunu konuşmuyor bile olurduk. Ama maalesef şimdi o gelinlere de biraz haksızlık yapmış olduğunuzu sanırım fark etmişsinizdir diye düşünüyorum. 3 veyahut 4'lerde. Bakın böyle zamanlarda 3'e bile ihtiyaç duyuluyor. Onun için ben hep söylüyorum ki başınıza ne geleceğini bilmiyorsunuz. Gelinlerinizin performansını bilemezsiniz. İşler istedikleri gibi gitmeyebilir. O zaman siz düşük puanlar vermezseniz savunabileceğiniz, arkasında durabileceğiniz bir şeyiniz olur. Evet. Buyursunlar, açık oylamamız başlıyor. Puanlarınızı yazınız lütfen. Öznur için. Evet, herkes yazsın puanlarını. Herkes emin mi? Her gün soruyorum bunu.
Evet, eminim Zuhal Hanım.
Puanından az veya çok emin olmayan, şüpheleri olan varsa şu an değiştirebilir.
Yok şu anda benim.
Herkes emin mi? Bakın ondan sonra şaşırdım, maşırdım, bilmiyordum.
Yok. Yok yok.
Acemiliğime geldi, heyecanıma geldi falan filan demek yok.
Eminim şu anda. Evet, evet.
Tamam değil mi? Herkes eminse ilk olarak Aysel Hanım'ı bekleyelim, puanını göreceğiz.
Evet.
Buyurun Aysel Hanım, görelim puanınızı.
Benim puanım 4.
4. Evet, kapatabilirsiniz. 2-1 kullanmamıza sevindim.
Ben de teşekkür ederim.
Kullanmadım.
Evet.
Eline sağlık.
Bakalım Şengül Hanım'dan kaç puan gelecek? Buyurun siz de açın ve söyleyin.
Teşekkür ederim.
4. Evet. Bakalım Nezahat Hanım'dan kaç puan gelecek? Buyur göster Nezahat Hanımcığım puanını ve söyle.
Benim puanım 2. 2.
Tamam anladık mı? <laughs> Sinirleniyorsun.
Benim gelinim 10 çeşidine 4 puan verilirse ben de bu eksik menüye 2 veririm Zuhal Hanım.
2.
Ben aç kaldım, bir şey yemedim. Bulgur pilavı da şey gibi yağ yok şey yok, midemi deler.
Niye yiyorum yağ yok dedim, yağlıydı.
Taş gibi.
Zaten midem rahatsız, midem mideler o bulgur pilavı da. Yağsı yok, tuzu yok aynı.
Yani bulgur pilavında kaymak bile vardı. Şu an çok haksızlık ettiğinizi düşünüyorum.
Ha.
Yok haksız benim gelinim, bak benim gelinime de çok haksızlık yapıldı bak.
Gerçekten çok haksızlık ediyorsun. Hayır, çok haksızlık ediyorsun.
Ama keşke ikiyi kullanmasaydın Nezahat.
Benim gelinim, bak gelinim benim 10 çeşit menü yaptı bak.
Ben sana mı 4 verdim?
Yani gerçekten yani.
4 vereydim madem, ben sana 4 verdim.
Bak şeyini pidesini kendi elinde yaptı. Mini pidesini yaptı yani 14 tane ara sıcağı vardı yani.
Ama o da börek açtı ya. O böreğin
Ama ben de böyle kaçtım
Bir
hatırına.
ama.
tane bir börek açmış.
Bak teknik olarak demin de dedim hakkınız vardı ama kullanmayın bence.
Başka menüsü yok.
Yani kullanmama durumunuz da var. Kimse size niye vermedin iki demez. Ama iki verdiğiniz zaman niye verdiniz diyoruz işte insani olarak. Yani evet tamam.
O şey yapıyor, hırsını aldı, boş ver. Ekmekle güzel oldu da işte bahane uydurdu.
Yok bahane uydurmadım ben asla.
Ya bahane uydurdum, bak kim anlatayım sana.
Asla bahane uydurmadım.
Peki keşke kullanmasaydınız. Geçeceğiz şimdi.
Gülsüm Hanım sen nereye bahane uydurdun ya?
Ben bahane uydurmadım.
Tamam Nezahat Hanım. Tamam. Evet bakalım son puan Figen Hanım'dan gelecek. Buyurun Figen Hanım siz de kaldırın ve söyleyin lütfen.
Kaldırmadan önce yorum yapacaktım ama bundan sonra yapacağım. Gelin hanım, ben sana 10 verdim.
Ah!
Teşekkür.
He.
Çevirin tam karşıya.
Buyurun.
Oynadın. Oynayanı gördük şimdi.
Ha, şimdi gördük oyunu.
Asıl oynayanı gördük.
Sizin oyunlarınıza karşılık buyurun size oyun.
Ben oynamadım. Asıl oynayanı şimdi gördüm.
Ben size söylemiştim bak, benden korkun.
Kapatın lütfen.
Benden korkun demiştim. Çünkü yani siz geçen benim gelime gerçekten o emeğine karşılık 3 olarak beğendiğiniz halde haksızlık ettiniz. Neyse onlar geçti artık. Ben hiç oyun oynamadım. Sizin oyunlarınıza
Çok güzel oyun oynadınız.
karşılık oyun verdim kızım. Ellerine sağlık.
Kendin oyuncu olduğun için herkesi
Evet.
Hiç de
oynuyor sandın.
Figen Hanım
oynamadım bak. Hiç de bak.
Evet.
gerçekten neyini beğendin on verdin yani bu
Kendin oyuncu olduğun için
Hayır hiç de
menünün?
beni
oynamadım.
Yok yani neyini beğendin sayar mısın bana?
oynadığımı sandın.
Yani neyini beğendin?
Bak şimdi beni dinleyin.
Tamam dinliyorum.
Ben hiç o baştan oyun oynamadım.
Tamam.
Bak sizin yaptıklarınıza karşılık bak sizin ben hiç bak oyun oynamayı <laughs> sevmem, oynamam da.
Yok oyunu vallahi alakasız sen oynadın. Gerçekten bak vallahi. Helal olsun sana vallahi. Helal olsun vallahi.
Olmamış olmamış dedi, 10
Teşekkür ederim.
Helal olsun bak.
puan verdi Zuhal Hanım. Şimdi bu oynamamak mı oluyor?
Olmamış olmamış dedin. Bak gerçekten bak.
Neyine verdim biliyor musun?
Ha, neyine
Gerçekten yalnız bak bizim
Oynadın, resmen oynadın.
verdin?
gelinlerimizin çoğu şeyini
Ha?
Oynadın yani.
beğendi ama böyle olmaz.
Bak Zuhal Hanım neyine verdim?
Burada yemekleri konuşuyor.
Gelin Hanım'ın. Gelin Hanım'ı yeni tanıdım. Ama Gülsüm Hanım'ın, pardon Gülseren Hanım'ın yani hiç oynamadığını gördüm.
Gülseren Hanım.
Bak hiç oynamadı. Kesinlikle kim ne yaptıysa onu verdi.
Peki. Çok konuşulacak şey var bugüne dair ve haftaya dair. Hepsini finalde konuşacağız ama ondan evvel ben bir şey belirtmek istiyorum. Öyle ya da böyle hepsini detaylı konuşacağız ama bu hafta masalarımızda 9 ve 10'u gördük. Ben sana puan vereceğim ama sen bunu büyük final anında öğreneceksin. Bugün efendim büyük finaldeyiz.